Selamünaleyküm sevgili ülküdaşlarım, değerli arkadaşlar. Bugün Türk İslam Ülküsü Seyit Ahmet Arvasi hocamız, Cennet Mekan. İkinci cildine başlamıştık. Bugün İslam ekonomi sistemi ve dünyamız ile ilgili konu başlığımız bu. Ee, İktisat yahut ekonomiden bahsedeceğiz. O bölümü okuyacağız diyoruz ve başlıyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İktisat, Arapçada tutum demektir. İsraf ke, e, kavramının zıttıdır. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bildirildiğine göre Allah iktisat yapanları sever. Aksine müsrifleri, yani iktisat yapmayanları sevmez. İslam medeniyetinde iktisat aynı zamanda bir ilmin adıdır. Batılı'nın ekonomi adını verdiği ilmin adı İslam medeniyetinde, bizim medeniyetimizde iktisat ilmidir. Tamamen aynı manada kullanılmaktadır. Doğu Batı sentezi yapacağım derken müthiş bir kültür ikileşmesi problemi içine düşen bir cemiyetin çocukları olarak bizler de iktisat ve ekonomi terimler arasında yalparayarak sentezin gereğini yerine getiriyoruz. Doğu Batı sentezi ne saçma bir iddia. Ekonomi kelimesinin eko galiba Yunancaymış. Okinus yahut ekos kökünden geliyormuş. Yunanca'da mesken, konut demekmiş. Öte yandan ekonomi terim olarak bir ilmin adıdır. İlim, ilim dalıdır. Bu ilim kendine mahsus esnek kanunlara sahip olmakla birlikte müsbet, pozitif ilimler arasında yer almamış. Tasvibi, mesciritif ilimler arasında sayılmıştır. Ekonomi ilmi objektivimize, determinizme bağlı olarak çalıştığı halde universal olmaktan çok milli sosyal yapılara göre hususiyetler kazandırdığını daha çok sosyal ilimlere akraba sayılmıştır. Bu bir kusur değildir.
Değerli bir hususiyet, yani ekonominin kanunları veya prensipleri matematiğin, fiziğin, kimyanın kanunları gibi katı, kesin olmayıp milli ekonomilerin doğuşuna zemin hazırlayacak esneklikte tezahür etmektedir. Ekonomik hayat hiç şüphesiz sosyal hayatın çok önemli bir yönünü temsil etmektedir. Ekonomik hayat sosyal hayattan tecrit edilemez. Bu sebepten sosyologlar ekonomi olayları da sosyolojinin metotları ile inceleyerek bir ekonomik sosyoloji yahut iktisadi sosyoloji ilmi meydana getirmişlerdir. Bunun yanında ekonomi olayları yine ekonomi olaylarıyla açıklamaya, yorumlamaya çalışan müstakil bir ekonomi ilmi de yukarıda belirttiğimiz biçimde mevcuttur. Biliyorum biraz sıkıldınız. Ekonomi, yani ülkücüler bunu sevmez. Onun için ekonomiyle de fazla ilgilenmezler. Ama günümüzde, günümüz dünyasında ekonomiyle ilgilenmeye mecburuz efendim. Çünkü her şey bunun üzerinde dönüyor. Bugün bunun için siyaset dönüyor, bunun için tarih dönüyor, bunun için milletler dönüyor, bunun için insanlar dönüyor. Velhasıl ekonomiyi çok iyi bilmemiz lazım. Kendimizi de buna uydurmamız lazım. Ayak uydurmamız lazım. Sevmesek bile mecbur, mecburuz. Onun için bu bölümü ciddi ve dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Arkadaşlar, ekonomide biz neye göre yürüyeceğiz ekonomide? Yani ekonomiyi incelerken ciddiye alacağımız konular ne? Türk İslam ülküsü. Türk İslam ülküsünde elbette İslam'a göre hareket edeceğiz. Onun için lütfen bu konuyu da incelememizi dinlemenizi istiyorum. Ancak tabiat üzerine e, affedersiniz, gerçek ekonomistler olsun, gerek ekonomist, gerekse ekonomi sosyologlar olsun, ekonomiyi insan tabiat ilişkilerinden doğan insan ilişkilerinin ilmidir diye tarif ederler. Gerçekten de fert fert her insan ister istemez tabiatla ilişkileri vardır. Yaşayan her insan tabiatta kendine uygun yer tutmaya, tabiatı kendi lehine kullanmaya, onu kendi ihtiyaçları istikametine değiştirip geliştirmeye mecburdur. Allah bizi tabiatın bir parçası olarak tabiatla birlikte var olmak üzere yaratmıştır. Her varlık ve her canlı gibi insan da tabiatın dışına çıkamaz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah, insanın istese de bu mülkün ve alemin dışına çıkamayacağını belirtilir.
Ancak tabiat üzerine bizim gibi çırpınan yüzlerce, binlerce, milyonlarca, milyarlarca insan vardır. Bunların teşkil ettiği aileler, birlikler, köyler, şehirler, milletler, dini ve felsefi bloklar vardır. Bunların hepsi de büyük bir ihtirasla tabiatı istismara çalışmaktadırlar. Bunların, bunlar üretmekte, tüketmekte, değiştirmekte, iş bölümü yapmaktadır. Yine bu insan grupları ve fertleri bu ekonomik faaliyetlerini sürdürürlerken ister istemez tabiatla ilişkilerinden dolayı diğer insanlarla karşı karşıya gelmektedir. Yani çatışmaktadır. Ne yüzünden? Ekonomi yüzünden, para yüzünden. Bu ilişkiler bazen işbirliği, bazen dayanışma, bazen de çatışma biçiminde tezahür edebilmektedir. Bu ilişkilerden memnun olanlar, huzursuz olanlar, mutlu olanlar, mutsuz olanlar çıkabilmektedir. Tarih boyunca bütün insanları mutlu edecek bir ekonomik düzenin ve düzenlerin kurulması konusunda esaslı çalışmalar ve çatışmalar mevcut olmuştur. Bugün de devam etmektedir. İşte ekonomi ilmi insanların tabiatla ilişkilerinden doğan bu beşeri ilişkileri inceleyen ilimdir. Türk İslam ülkücülerin asla unutamayacakları husus ekonominin bir insan faaliyeti olduğu ve insan için yapıldığı konusudur. Ekonomik faaliyetlerin temelinde insan yatmaktadır. Bu faaliyetlerin esas hedefi insanın maddeten doyurulması, yüceltilmesi ve sürekli bir mutluluğa kavuşturulmasıdır. Biz insanı ekonomik faaliyetlerin bir vasıtası olarak ele almak yerine bu faaliyetlerin gayesi olarak değerlendiririz. Biz insanı ekonomik bir hayvan olarak değil, mutlu olması gereken yüce bir emanet olarak görürüz. Ruhu, şuuru ve moral değerlerini reddeden materyalistler için insan büyük güçlere sahip mükemmel bir makinadır. Bu makinenin bakımı, korunması ve verimli kılınması toplumun yararına olacaktır. Materyalizm ister kapitalizm ister komünizm maskesi taksın, insanın beynine, adalelerine ve güçlerine daima üretime katkısı açısından değer biçer. Onlar düşünen, bilen ve inanan insan yerine alet yapan insanı ve ekonomik insanı tercih ederler. Oysa bize göre alet yapmakta, ekonomiyi kurmakta ancak düşünen, bilen, inanan insan olmakla mümkündür.
Türk İslam ekonomik sisteminde homo e, spansil bütün başarının ve verimin temel unsurlarıdır. İslam'da insan materyal güçler açısından değerlendirilerek yüceltilmez. Bize göre insanın üstünlüğü ilim ve takva iledir. Düşünen ve inanan insanın kurduğu ekonomi ve yapı aletler de ancak ve sadece en güzel biçimde yaratılan insana Allah'ın yeryüzünde kutlu vekiline hizmet gayesini güdebilir. Bitkiler de hayvanların da hem tabiatla hem de birbirleriyle ilişkileri mevcut bulunmaktadır. Bununla beraber biz bu şekil, bu ilişkileri ekonomi altında değil, ekoloji adı altında inceleriz. Ekoloji biyolojik bir kavram olarak bitki ve hayvanların içinde yaşadıkları tabiatın coğrafya sahası, iklim, rutubet, ısı, arazi yapısı gibi şartlarına olan intibakını çeşitli açılardan inceleyen bir ilimdir. Önceleri biyologlarca ele alınan bu konu daha sonra sosyologlarca araştırılmaya başlanmıştır. Diyoruz. İnsan ve burada ekonomik sistemler ve İslam'ı başlıklı yazımıza devam ediyoruz. İslam ekonomi sistemi objektif bir incelemeden geçirilerek görülecektir ki onun bugün münakaşası yapılan veya tatbik edilen siyasi ve ekonomik sistemler ile uzaktan yakından bir akrabalığı yoktur. Bunu şunun için belirtmek ihtiyacını duyduk. Bazıları İslamiyet'in meşru ve helal yollardan elde edilmiş mülkiyete saygı duymasını, miras hakkı tanınmasını, fiyatların serbest piyasada arz talep kanunları içinde oluşmasını, müsamaha ile karşılaşmasını, karşılaşmasını görerek İslamiyet'i liberal kapitalist sistem tarzında yorumlamaya çalışmaktadırlar. Bunun aksine İslamiyet'in mülk Allah'ındır ölçüsünü, zenginin malında fakirin hakkı vardır prensibini, zeka emrini, faiz yasağını, ihtikar suçlanışını görünce İslamiyet'i sosyalist sistemlere benzetenlere de rastlıyoruz.
Öte yandan belki bazıları da İslamiyet'in müdahaleci karakterini Beytülmal'ı tam bir devlet baba şefkat ve otoritesiyle hiçbir sınıf ve zümre ayırmaksızın ihtiyaç sahipleri için seferber etmesini, devletin de bir müteşebbis ve yatırımcı olarak meydana çıkmasını, bütün sosyal dilimlerin ekonomik hayatta adil bir pay almasını temin edici bir otorite haline gelmesini idrak edenler de akıllarından faşizmi geçireceklerdir. Oysa bunların hepsi de haksız, yanlış birer zan ve yakıştırmadan ibaret anlayışlardır. İslam'ın liberal ve kapitalist bir sistem sananlar da onun sosyalizme, Marksizme benzetenler de onu faşist doktrinlere benzeteceklerinden yanılmışlardır ve yanılacaklardır. İslam başlı başına mevcut olan ilahi ve realist bir ekonomi sistemidir. Beşeriyet liberalizm ve kapitalizmi arayıp bulamadığı, hürriyet sosyalizmi ve komünizmde arayıp bulamadığı adalet, adalet, faşizmde arayıp bulamadığı devlet, İslam'da tezatsız ve sentez içinde mevcuttur. Şanlı Peygamberimiz ve onun yüce kadrosu İslam ekonomi sistemini öyle bir ahenk içinde insanlığa yaşattılar ki asr-ı saadet insanlık tarihinin en aziz hatırası ve ümidi olarak selamlanmaktadır. Bugün aziz hatırası ve ümidi olarak selamlanmaktadır. Bugün kapitalizmin, komünizmin, faşizmin elinde ızdırap çeken beşeriyete asr-ı saadeti ve asır içinde oluş, oluşa, oluşmuş yüce kadronun sosyal ekonomik sistemini ciddiyetle incelemeye devam etmenin zamanıdır. Memnuniyetle görüyoruz ki bu ihtiyaç duyulmaya başlanmıştır. İslam ekonomi sistemi demekten korkan ve ürken bu çevreler kim bilir hangi endişe ve şimdilik üçüncü yol terimini kullanıyorlar. Oysa gerçeği bulduktan sonra buldum narasını yiğitçe ve mertçe haykırabilmek gerekir. Batı dünyası İslam'dan mahrum olduğu için onun asırlardan beri kendini mutlu kılacak hem hürriyetçi hem adil bir ekonomi sistemi hem de müşrifik haksızlıklar karşısında hemen harekete geçen güçlü bir devlet hasretiyle başvurmadığı kapı kalmadı. Hristiyanlık bütün zorlamalara rağmen bir ekonomik sistem getirmemiştir. Bu yüzden kapitalizmden komünizme ve faşizme kadar bütün kanlı ve ateşli tecrübelerden geçti. Şimdi şaşkın ve perişandır.
Ölümlerden ölüm beğenmek gibi acıklı bir tercihle karşı karşıya kalmanın azabını yaşamaktadır. Batı bu haldeyken güya batılılaşma özenle İslam dünyasının aydınları ve yöneticileri Batı'nın bu buhranlı kendi ülkelerine taşıyıp durmaktadır. Müslüman halk bu kanlı sistemlere, onların boğdurduğu buhranlara karşı çıkınca da zibidi aydınlar tarafından ya çeşitli şekillerde itham edilmekte yahut bu kanlı sistemler kendilerini maskelemek için halkın sevebileceği kavramların arkasına sığınmaktadır. İslam liberalizmi, İslam sosyalizmi, Müslüman Marksistler, solcu Müslümanlar gibi acayip ifadeler buradan doğmaktadır. Oysa kurtulmak için Müslüman olmak yeterlidir diyoruz. Bugünkü bu ekonomi noktasındaki Türk İslam ülküsü okumalarımızı burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun. Önümüzdeki dönem daha güzel konularda buluşmak üzere. Bu ekonomi konusuna biraz daha devam edeceğiz arkadaşlar. İsteseniz de istemeseniz de cebinizdeki parayı İslam'a göre değerlendirmek konumundayız. Madem ki ismimiz Türk İslam Ülkücüleri, ülkücüyüz. Ona göre de yaşayacağız. Türk milleti ekonomiyi kontrol etmek durumundadır. Allah'a emanet olunuz. Tanrı Türk'ü korusun ve yücelsin.